Yeter çektin ya.
Daha toplamadık ama.
Vallahi çekme ya, yapamıyoruz ama. <laughs> İşlerimiz rast gitmiyor.
Oğlum bak meşhur oluyorsunuz ha bak.
Çekme o karayı çekme.
Üst ölü nokta. Bunu C C'sini şeye göre ayarlıyormuş kanka. Şunun üstüne bir tane şeffaf cam atıyorlar.
Ee,
İçine şırıngayla basıyorlar. Kaç C C alıyorsa buna göre. NASCAR arabaların şeyinde öyleymiş.
İlginç.
Şey genelden sonra. Ne ara ne baktın?
Tel conta.
Şurada saç la bu.
Onlar olmayınca yağ mı açılıyordu? Ne oluyordu?
Kompresör yapmaz.
Yapıyor ya.
Ne gerek var çift paket yapmaya şimdi?
İlla adam ıstırtacaklar. Sana niye yok?
Ne?
Ötekinde.
Bunda yok. Gerek yok zaten, oynama yapmıyor. Üst kapak nerede?
Orada.
Bunu mu kullanacağız?
He bak bakalım işe yarar mı? Bakalım. Ne yapıyorsun doldurdun içine? Kaçırıyor mu diye bakacağım.
Stoplar kaçırıyor mu diye bak.
Ha yeni aldın lan. Var mı? Kaç kaç kaç.
Gerek yoktur o zaman. Yeni aldıysa.
Daha kaç ay ki? Bir şeye gitmeden önce aldım işte ya. Adana'ya. Şunlar çatlak mı? Yoksa şey mi?
Yok öyle.
Dedim amına koyayım çatlak mı?
Alüminyum ya.
Normal miymiş?
Ha?
Alüminyum ya öyle.
Yanlarına çalma da boyası gidiyor.
Diyor mu abi?
Vallahi gidiyor. Akçalıyla boyadım.
Benim. Benim öyle.
Birazdan.
Sibabı da boyamış.
Olabilir öyle şeyler. <laughs> Kaç? Bunlar Sibop çok ses yapıyor ya. Niye yapıyor acaba?
Yok. iki yüzlüklerim mi?
Vallahi yapıyor. He.
Ha yapar.
Önceki de hiç ses yok da bunlar şık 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 şık.
Ama uzunu yapar. Kısanın yapmaması lazım.
Aynı üst kapak değil mi oğlum?
Üst kapakla alakası yok ki Sibab'ın.
Baya baya yapıyordu şık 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 dinliyordum şık.
Sen Sibab ayarı yapma, yap, yapamamış olmamışsın.
Yaptırdım yaptırdım.
Ha?
Yaptırdım canım, ondan değil. Sibop, Sibop ayarındaki ayrı bir şıkırtı.
Kim yaptı?
Bu şey gibi hani çarpar ya üstte. Onun gibi bir şıkırtı.
Ee bir tane nerede?
Ha orada. Baba.
Bana git bunun da uzunluğunu al gel.
Haydi. Bunun adı ne? Göstersem anlar mı?
Aynısından açmışlar.
Al.
Al bisiklet abi.
Tamam ya.
Aerosol bu mu?
iki yüz elli. Egzantrikte gene külbüratör var mı üstte? Egzantrikte gene külbüratör var mı üstte? Sibopları ne itiyor yani?
Ne?
Egzantrikte ne itiyor sibopları?
Eksantrik bunları itiyor işte.
Alttaki şey gibi mi?
Dişlili şeyi taktık ya böyle yumurta gibi. Ha, o.
He he. Onu nasıl takıyorsunuz amına koyayım? Şöyle mi duruyor?
Ne?
Böyle mi duruyor?
Ne?
Egzantrik.
Ha?
Egzantrik böyle mi duruyor diyorum.
Nerede? Üstte mi?
Burada. Ha.
Altta duruyor. Allah Allah.
Ya korktum kurtarmayacak diye.
Ben de çok korktum da. Neyse ki. Anladım.
Amına kodumun değişik bir şey oldu ya. Standartların üstünde yarısı iki yüz yarısı iki yüz elli. Bu hep sallanıyor. O ne lan?
Öyle bir şey işte, ne yapacaksın ya?
Kardeş ayıp sana ya.
Ananı sikeyim, bu ne biçim kompresör?
Mızıka mıydı lan o ismi?
Piyano, piyano.
Piyano muydu?
Niye anlamadım?
Dedim mızıka mıydı? Bir müzik aletiydi bu.
Kemança.
Ne yapıyorsun? <laughs> Bunu marş dişlisi çevirebilir mi?
Yarrak çevirir bu bunu. Çevirir de bir zaman sonra diyecek ki ulan alıştı. Marş motoru.
Sadece şu kafadaki dişli değiştiriyorsun değil mi?
Marş motoru dişli bu.
Ya oho, sen ne var ya? Ayakla basarım amına.
Basarsın.
<laughs> Vurdururum. <laughs>
O da sonra geri nasıl geri tepiyor biliyor musun?
Ne?
Ayak marşı geri tepiyor çalışmadığı zaman. Böyle lap diye tabii ayağa zarar veriyor.
Allah Allah. Vallahi bilmiyorum o kadarını.
Yedin yarayı.
Aynısını Suriyeli'ye yaptık işte, çevirmiyordu ama. Şimdi nasıl çeviriyor biliyor musun?
Su motoru gibi iple mi çekiyorsun abi?
<laughs> Şu güzel oldu ya ama görükmüyor. <laughs>
De bu çok pis duruyor ya. Benzinle yıkayalım bence bunu.
Ya boyası dökülüyor ya. Orijinal boyası.
E ısınıyor ya ondan.
Boyarız.
Orijinal boyası değil ya.
İşte ısınıyor ya.
Hmm.
Yine boyarız amına koyayım.
Bence yıkar boyarız bunu bir ara.
Akçalı. Şuraları zımpara çektim o kadar amına koyayım.
En sevdiğim şey.
İspiral nereden bulacağım bir daha?
E ile yaparız.
Eğil olur mu?
Ya espri mi olacak bir şey?
Takım fişe çalıştırın şu makineyi.
Bunu az önce bir sıkak mı?
Üst şeye çarpa çarpa öyle anası sikiliyor onun ya.
Şimdi bağlama demirleri de vurulacak herhalde.
Lan bu da güzel kokuyormuş.
Sen de var ya keş oldun ha, benzin kokuyor, Allah Allah, tünel kokuyor, bali çekiyor.
Bu daha güzel kokuyor kanka.
<laughs> Çekiyor.
Baksana. Hoş değil mi?
Hoş kanka hoş da.
En güzel benzin valla.
Bir saat daha bir saat çekerim mekerim sana ne?
Mazot çok pis acı kokuyor ya.
Çok var ama.
Hani mazot geldi aklıma da.
Mazot nasıl kokuyor la? Ben de koklamadım.
Hele Peugeot mobiletlerin böyle çalışıyor o zaman nasıl kokuyor fena.
Eee. Lan boğazımda şey oldu amına koyayım. Onları kokluya kokluya var ya böyle artık kokusu gelince yakıyor boğazımı.
Nasıl video çekiyorsun? Düz çek lan şunu. Adam kafayı mı çevirsin bak bak.
Sorma ya.
İzlenmesin amına.
İzlemiyorsun ha, doğru.
Yeter bu kadar. Yeter mi?
<laughs> Tamam gerisini motorun üstüne.
Yandan çek lan. Yandan daha güzel.
Gel gel gel.
Gel de götür.
Ne?
Gel de götür.
Ama motor garantilenmiş.
Ya.
Valla patates biraz kötü oldu.
Ya.
Akşam bir patates yapalım, bir şeyler yapalım ya.
Ben yıkatacağım şimdi ya canım.
Tavuk alak şurada pişmiş tavuk vardı, ondan alak.
Tamam, onun yanında patates var.
Yıkatacağım komple motoru, canım sıkma.
Tamam.
Sıfır sıkıntı.
Şu bizle ilgili bir şey mi?
Ne?
Yok. Kuş başlığı.
At gitsin hemen. Ha.
Ya oğlum lazım değilse atacağım, ne yapacağım?
De bu siksen bunlar buraya gelmez, denk gelmez.
Diyorsun. Bakma o zaman.
Şaseyi de kesmek lazım bence.
Kestik biraz ama.
Kestin mi?
Bilmem. Yerler kesmiş. Ben bir şey yapamam.
Sonra kanka arayan var.
Güneş kim arayacak ama ya?
Tornavida da güzel.
Nereden bildin lan?
Kim arayacak başka amına
Ne bileyim ben içine doğru.
Güneş şimdi uğraşamam onunla, kapat.
koyayım?
Ah. <laughs> Bu at böyle çekiyor.
Şimdi iki yüz elli karbüratör nasıl?
Ha şunu kaldırak ya, neye gidiyorsun? Sen dengeyi sağla amına koyayım kaldırma.
Ne yapacak?
Şuraya sokacağım.
Dur o. Bir tane tornavida var abi.
Tornavida ver.
Sok gitsin oraya. Şuraya istiyorsun. Evet fark etmez tamam.
Tamam.
Az daha kaldır abi.
Girdi mi?
Yok. Sen al bunu abi. Al sen bunu.
Ha gel dur.
Az daha oynat.
Şimdi it it.
Tamam.
Tamam.
Baksana sıfır sıfır iyi.
Vallahi ha. Eline koyayım.
İyi canavar uğraşma.
Sonra ver.
Bu ne amına koyayım lan?
Ya ananın ama amına kodumun oğlu.
Ne vardı onda?
altı yüz bir motor var amına koyayım.
Çakıl değil mi?
Ee,
Beyaz mıydı?
bilmiyorum, görmedim de.
Beyazdı iki yüz elli. Bu ne ya?
iki yüz elli böyle ses çıkmaz amına koyayım.
Bu tesisat nedir ya?
Ne?
Ne bu böyle?
Ya o tesisat işte, ne yapsın? Aha şey kopmuş lan.
Ne onlar, ledler mi onlar?
Anası sikilmiş tesisatın ya. Oğlum bu tesisat da şase var zaten ya. Fren lambalarım yanmıyor.
Oğlum bak erimiş, erimiş gibi burası.
Bence gelmişken al iki bir şur.
Sikerim şimdi.
Dur.
Hadi hadi.
Geçecek.
Şasesi nerede bunun?
Dur dayı takak onu.
Yol ver.
Neyi?
Motorun şasesi.
Şasisi nerede?
Nerede?
Nerede? Orada nerede?
Kanka dur dur başlatırız biraz.
Bir daha amına koyayım.
Ver bana ver. Yeter bana.
Yok maskın.